Arkadaş böyle bir içerik üreticisi var mı ya? Bayiyle beraber <laughs> Avrupa'da fuar yönetiyoruz şu anda.
Polonya'ya girerken bunu da bahsetmiş olalım. Gece farklı oluyor, gündüz farklı oluyor.
Nasıl? Gece...
Hava olarak da.
He tamam.
<laughs>
Aa bak bu güzelmiş ya. Yakışıklı araba.
Heyecanlandım biraz sanki ya.
A6'yı görünce tabii heyecanlandım abi. Ford Capri'yi de buradan göstermiş olalım arkadaşlar.
Togg'un direkt rakibi bu araba.
Buranın olayı bu mantılarmış, tamam mı? Yani içine böyle kıyma koymuş. Biraz acı yapmış. Yani şu köprüden geçtiğin an zart diye Eskişehir'in içine giriyorsun. Sol Yenişehir, sağ Eskişehir. Yani bilmiyorum ya. Biraz da haksızlık var abi. Bu çok bariz bir haksızlık var ya. Ansızın vlog çekmeye karar verdim arkadaşlar. Şu anda neredeyim, ne yapıyorum? Almanya'dayım ve buradan Düsseldorf'a geçeceğim. Düsseldorf Havalimanı'ndan Varşova'ya geçeceğim. Bunu da vloglayacağım. Evet, şimdi şöyle bir yolluk kahvemi de aldım. Arabayı da fullledim. Dayım sağ olsun beni bırakıyor. Evet, ilk izlenim. Havalimanına indim bu arada. İnsanlar biraz suratsız. Bir de dili çok farklıymış lan bunun. Ben burada da Almanca falan tarzı bir şey olur diye düşünüyordum. Bu Arnavutça Almanca karışık gibi böyle. Enteresan bir dil. Arkadaşlar beni şimdi havalimanından aldılar. Buraya geldik. Mahmut merhaba. Hi. <laughs> Mahmut, evet, Mahmut dedik, Mahmut geldi.
Mahmut mu? Merhaba.
Abla da bana orada arkada hi diyordu abi. Ben de ona hi dedim. Ne diyordum? He. Beni havalimanından aldılar, geldiler. Burada yatırdılar, içirdiler. Ondan sonra gezdirdiler, dolaştırdılar. Şimdi konuya geliyorum. İçerideki bütün arabaları biz fuara götürüyoruz, tamam mı? Benim aslında amacım Polonya'ya gelip ziyaret etmekti. Zaten video başlangıcı da oydu. Gideceğiz oraya. Bir elektrikli araba fuarı gezeceğiz. Bizim de fuarda yerimiz var Skyworth olarak. Mahmut da buraya Skyworth'u getiren adam. 4 araba 5 araba Skywell'lere bineceğiz. 1 saat mesafede bir fuar alanı var, oraya gideceğiz. Bir şey söylemek ister misin abi sahneye?
Sen geldin, Varşova ağlamaya başladı.
Evet abi, ne oldu böyle ya?
Sevinçten ağlamaya başladı. Normalde 2 gündür 3 gündür güneşli bir hava vardı.
Güzel.
Polonya'ya girerken bunu da bahsetmiş olalım. Gece farklı oluyor, gündüz farklı oluyor.
Nasıl? Gece...
Hava olarak da.
He tamam.
<laughs>
Skywell'i burada Skyworth olarak tanıyoruz, doğru mu?
Evet. Skyworth grubunun tüm ürünlerini burada satıyoruz. Yani bir enerji depolama sistemi, güneş paneli vesaire. Bak rüzgarı görüyorsun.
Abi ölüyoruz şu an.
Evet.
Malı da binince anlatırız yani. Araba güzel araba. 600 kilometre falan menzili var ha, öyle boş değil yani. Burada da Skywell'ler var falan, böyle toplandık çıkacağız ya. Bir Skywell konvoyu yapacağız yani. Evet, çıkışımızı yaparken şöyle bir başlayalım videomuza. Arkada da bu arada fuara götüreceğimiz malzemeler var. Şimdi birazdan yolda ne seni buraya attı, hangi rüzgar, neler oldu, neler bitti. Aa, bahsettiğin CLA 45 şu muydu?
Aynen o.
Ben bunun mavisini vermiştim vakti zamanında.
Evet. Biz de burada ona biniyoruz ara sıra.
Senin hikayeden önce ben şu arabayı da bir şöyle bir kısadan bir tanıtmış olayım. Şöyle malzeme kalitesini bir şöyle bir geçmiş olayım. Aha, şöyle bak. Bak montaj güzel. Şu ara mesela ne kadar bitişikse montaj o kadar iyi demek oluyor. Araya böyle el girdiği zaman montaj kötü demek oluyor. Size bir bilgi. Arabanın derileri falan güzel abi. Gayet premium hissettiriyor. Tuş takımları falan da aynı zamanda öyle. Şu nikelajı biraz daha kaliteli yapabilirdik.
Şurayı yani şunu biraz daha kalın bir ahşap kullanabilirdik. Nereden çıktı bu hikaye? Neden abi biz Polonya'dayız? Yani Türkiye'ye Skywell'leri sattık, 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 sıkıldık da mı buraya geldik? Yoksa fabrika kardeşim bu üstün başarı nedir böyle? Hadi bizi Avrupa'da da mı sat dedi. Nedir abi?
2021'den beri Türkiye'de yapıyordum. 2021-2023 arası. 2 sene Skywell Türkiye'de üst yönetici olarak çalışıyordum. Sonra Polonya'ya geldik. Polonya'da da bize Çin bir görev verdi. Dedi ki siz dedi işte bölge Orta Avrupa, Doğu Avrupa'yı aşamaya getirin. İşte distribütör ağı, bayi ağı kurun dedi. Biz de geldik Polonya'ya şirket kurduk. Polonya'daki distribütörlüğü direkt kendimiz yapıyoruz. Bunun dışında bölge ülkelere de bayilik ve distribütörlük veriyoruz.
Güzel abi. Şu an kaç ülkede?
Polonya bölgesel hub.
Yani ben Polonya'yı aldığından beri şu an kaç ülkeye bayilik verdin?
Yani Karadağ'dan Polonya'ya kadar tüm ülkelerde faaliyet gösteriyoruz.
Biz %70 ile yola çıktık, tamam mı? Yaklaşık kaç kilometre geldik?
142.
142 kilometre geldik. %70 ile yola çıktık. Şu anda %46 daha gider yolumuz var. Evet, şu anda şehre girdik. Şimdi fuar alanına doğru geçiyoruz. Fuar alanına geçip bu arabaları fuara yerleştireceğiz. Şimdi gideceğimiz bu fuar alanının adı Manufaktura. Manufaktura eski bir fabrika. Sovyetlerden kalma fabrika. Polonya'da bu çok varmış. Eski böyle Sovyetlerden kalan fabrikaları böyle fuar merkezleri, AVM.
Fuar merkezi, AVM, aynen öyle.
Fuar alanına giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi kendi yerimizi nasıl bulacağız? Yere yazdılar mı Skywell diye? Ben bir ineyim abi. Şurayı yerimizi ben bir bulayım. Arkadaş böyle bir içerik üreticisi var mı ya? Bayiyle beraber <laughs> Avrupa'da fuar yönetiyoruz şu anda. Arabayı falan ben yıkayacağım birazdan yani. Ne oluyor abi burada? Bir hummalı bir çalışma hakim. Oo, burada bakayım. Burası sabah hareketlenecek gibi. Böyle arabalar falan da var burada. Şemsiyeler kuruluyor. Neyse ben ekipten çok uzaklaşmayayım. Ani bir kararla gitmemiz gerekir falan. Ya ben dün Almanya'daydım. Ne ara buraya geldim de fuara gelir oldum. Neler yaşıyoruz arkadaşlar ya. Abi biz burada niye kendi el yordamıyla bulmaya çalışıyoruz orayı? Evet arkadaşlar. Aha. Skyworld. Buradan nereye kadar? Hani bunun bir alanı olması lazım. Abi bunlarla yan yana mıyız biz? Çinli rakip firma.
The next day.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandım. Kaldığım Airbnb'den çıkıyorum. Kapıyı da kilitliyorum. Ondan sonra alana doğru geçiyorum. Uber'im geldi. Binip gidiyorum. Evet, şu meşhur fuar alanına geldik. Burası dün böyle miydi? Hayır, değildi. Audi'yi görüyoruz. Fuar daha böyle şu an çok erken olduğu için daha insan kaynamıyor. Ama buralara insanlar gelecek. Bu da bizim Skywell. Şimdi gördüğün arabalarda sen elektrikli arabada daha yetkili olduğun için gördüğün arabalarda abi bize ufak ufak bilgi.
Evet.
Dün gördüğümüz Xpeng.
Evet.
Söyle abi.
Xpeng normalde batacak bir firmaydı. Daha sonra Volkswagen yatırım yapınca biraz ayaklandı. Avrupa'da yeni yeni palazlanıyor. Fiyatları pek rekabetçi değil ama kalıcı bir marka. Avrupa'da devamlılığı olacaktır. Çünkü Volkswagen şu anda Xpeng'in platformunu kullanmaya başladı. Özellikle Çin'de ürettiği araçlarda.
Mercedes'i görüyorum şu anda. EQE'ler, EQS'ler.
Mercedes Doğu Avrupa'da acayip tutuyor. Bunun sebebi de fiyatları rekabetçi.
Abi tamam da EQS pahalı bir araba. Ama tabii ona göre de konforu, ona göre de yapısı var. Yani ben bunu kullanmıştım. Hakikaten gemi gibi araba ya.
Türkiye'de pahalı bu.
Abi bu araba var ya böyle Cullinan gibi gidiyor biliyor musun? Böyle yaylanması falan tam bir Cullinan yani. Aa bak bu güzelmiş ya. Yakışıklı araba.
Alfa Romeo Junior. Bu araba Fiat'ın platformunda üretiliyor.
Evet şu an arkadan gördüğümde böyle bir şey var.
Zaten Fiat grubunun arabası. Bunu ben çok satacağını düşünüyorum.
Fiat grupluğu var.
Hem Türkiye'de de satar bu araba hem Avrupa'da da satar. Tasarım olarak, fiyat olarak çok rekabetçi bu. Bir de o Alfa Romeo çizgisini modern dinamizmle birleştirmişler.
Evet. Abi e-tron yani ben biraz daha Taycan'cıyım ya. E-tron RS'le böyle bir Taycan Turbo S'i kıyasladığımda Taycan Turbo S biraz daha bana yakışıklı geliyor yani açıkçası. O yüzden bilmiyorum. E-troncu değilim çok.
Abi Nissan batacak yani, az kaldı.
Harbi mi?
Son çırpınışları, sürekli fabrika kapanıyor.
Abi ama araba güzel.
Normalde Doğu Avrupa'da kendisi vardı. Şu anda distribütör Astara grubu var. Astara ile çalışıyor.
Evet abi.
Astara da bölgenin en büyük distribütörlerinden biri. Toparlamaya çalışıyor bu bölgede. Fiyatı da çok kötü değil ama marka ölüyor şu anda. Tüketici karşısında bir güven kalmadı eskisi gibi. Pek iç açıcı değil. Carlos Ghosn'dan sonra sürekli aşağı doğru indi. Sinan Özkök abimiz var. O biraz toparladı.
Valla.
Nissan Avrupa'dan.
Helal olsun be.
Evet. Türkler yine her yerde. Sonra şu anda tekrardan aşağı doğru iniyor.
Abi Subaru Solterra var mı Türkiye'de?
Solterra vardı. Tebliğden dolayı bu da gelmiyor. Toyota'nın BZ4 ile aynı araba.
Aynen aynı Toyota abi.
Sadece logo farklı. Aynen.
Aynı birebir Toyota.
Aynı araba. Fiyat da rekabetçi değil pek. Bu araba çok satıyor mesela, Capri.
Capri, Ford Capri.
Yeni çıktı.
Bu da yok abi.
Türkiye'de geçen hafta lansman yapıldı bunun.
Ford Capri'yi de buradan göstermiş olalım arkadaşlar.
Bayağı rekabetçi bir fiyat da çıktı Türkiye'de bu arada bu.
Kaç para abi?
1,5 civarı olması lazım. Speklerini tam bilmiyorum ama bu da satar. TOGG'un direkt rakibi bu araba.
Solar Bay varmış arabada.
Bir de bunu Octavia gibi düşün. Bagaj camla birlikte açılıyor.
Yaklaşık arabanın verdiği menzil 400-450 bu arada. Ben baktım.
Yani normal SUV'lere göre daha büyük bir bagaj vardır bu arabada.
Evet. Yani bir buçuğa böyle bir araba Türkiye'de binemezsin oğlum.
Evet.
Şu miniler çok tutuldu biliyor musun?
Sedandan SUV'a geçmek istiyorsun.
Şu miniler hakikaten tutuldu yani.
Ucuz çünkü bu da.
Çok sorun oluyor bana. Tesla zaten bildiğiniz Tesla.
Bunu da elektrikliye döndürmüşler.
Bu ne lan?
Bak yeşil plaka.
Komple elektrik mi bu şimdi?
Evet.
Bu arada şöyle bir şey var. Arabaların yeşil plakaysa eğer elektrikli oluyor. Yani bir de burada bazı hakları oluyor bunların. Böyle otobüs yolundan falan gidebiliyorlar. Ne bileyim emniyet şeridi falan kullanabiliyorlar öyle.
Bak 1979 modelmiş bu araba. Sirena diye bir marka. Herhalde Sovyetler Birliği zamandan kalan bir marka.
Ya Mahmut bu benim hayalim biliyor musun? Ben böyle <laughs> eski arabaları alıp elektrikli yapmak istiyorum ya.
Ama 10 kW batarya koymuş. Yani motosiklet gibi. 50 kilometre anca gider.
Geçtik abi. Geçtik motosiklet. Xpeng bak buraya da koymuş. Mahmut bunlar sizi rakip bellemiş, ben sana söyleyeyim.
Pazar büyüdükçe biz de pazarla birlikte büyüyoruz. Onun için ne kadar çok Çinli girerse bizim için o kadar iyi.
Bir de burada şimdi XC90'ın elektrikli hali var.
90.
EX90. Böyle tepesinde bir otonom falan da var arabanın. Enteresan duruyor. Ne diyorsun Mahmut bununla alakalı?
Bu araba Türkiye'ye gelemiyor Çin'de üretildiği için. Gelse çok satar diyorum. XC90 malum rekabetçi bir araba Türkiye'de. X5 killer oldu. X5'e de ek gümrük vergisi gelince Amerika'da üretildiği için. EX90'ı da aynı şekilde rekabetçi bir fiyatla gelse çok satar.
Oğlum Bowers & Wilkins çok güzel duruyor arabada ya. Ortası falan da boş böyle. Bu ne abi? Charge, telefon şarjı.
Telefon şarjı.
Bak buraya da böyle 3 boyutlu falan bir şeyler yapmışlar. Araba çok yakışıklı. Çok beğendim. Tabii arkası elektrikli olduğunu her yerinden belli ediyor. Şöyle bir kaş yapmışlar ama oraya da boyamamışlar. 7 kişilik.
Bak böyle araba mı teslim edilir, gösterilir.
Bu ne abi, böyle bir rezillik. Yeni A6'nın da böyle size bir arkasını göstereyim dedim. Arabanın arkası çok seksi duruyor. Bak böyle tamamen gelmiş ve bunlar artık LED nikelaj değil. Tamamen LED olarak yanıyor. Çok hoş duruyor. Gel bir de önüne. Burada da işte farlarını görüyorsunuz. Reels'tan da bunun tamamen incelemesini izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Biz devam edelim.
A6'yı görünce heyecanlandım biraz sanki ha.
A6'yı görünce tabii heyecanlandım abi. Bir de şimdi bana şehri gösterirsen sevinirim. Artık şehri görelim.
Her daim.
Arkadaşlar şu anda neredeyim? Göktuğ kardeşim geldi. Sağ olsun. Bir tane story atmıştım. Story'yi buraya koy Salih'cim. Polonya'da bu kadar takipçi olduğunu ben bilmiyordum. Meğer varmış. Ondan sonra geldiler ettiler sağ olsunlar. Göktuğ da Varşova'dan gelmiş. Adam bir saat yol sürmüş. Sürünce de dedim ki hadi gel bir yemek yiyelim. Ondan sonra beni bir yere getirdi. Abi bu ver bir göstereyim şunu. Buranın olayı bu mantılarmış, tamam mı? Buna mantı diyorlar. Biz börek deriz muhtemelen buna ama bunlar mantı diyor, doğru mu?
Doğru, Polak mantısı.
Ondan sonra girdik içeri, yer bulamadık falan. Ondan sonra yardımcı oldular, oturduk. Merdiven altına geçtik. Şunu da göstereyim. Birkaç tane Reels çekmiştim A6 A6. Onları yüklemeye çalışıyorum. Onlar da yüklenmedi. Nasıl olacak bilmiyorum ya. Şimdi yemekler geldi. Ben size göstermeden başladım yanlışlıkla. Evet, olay buymuş. Buranın mantısı bu. İçini şöyle bir hafif kaktırayım şöyle. Ne var abi içinde? Bu neli lan? Tavuk mu bu? Oğlum bak domuz etine alerjimiz var dedik. Ölürüz dedik. Ne bu, ben bunu çözemedim. Tavuk bence bu ya. Yani içine böyle kıyma koymuş. Biraz acı yapmış. Yani içi dolgulu börek gibi bir şey. Bir de çok savaş görmüş bir ülke olduğu için bunların... Bizim mesela simit poğaça diye bir şey var. Arnavutlar bilir. Simit poğaçanın içine, poğaçanın içine hamur koyarlar, yerler. Yağlı hamur koyarlar, yerler. Hani yokluk gören yerlerde hamur işi çok olur. Bu memlekette öyle. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyim? Old Town'dayım. Old Town buranın işte adı üstünde eski şehri. Dünya mirasına girmiş burası UNESCO tarafından 1980'de falan. Şimdi ben de ne yaptım? Uber'e atladım, geldim buraya. Bir arkadaşımı bekleyecektim. Bir arkadaşım dediğimde dün bir çağrıda bulunmuştum. <laughs> Takipçi arkadaş. Ondan sonra beni ta Luç'tan aldı, Varşova'ya getirdi sağ olsun. Ondan sonra dedi ki abi ben sana buraları gezdireyim. Gezdir dedim ben de. Okeyim böyle şeylere. O da gezdirmeden evvel ben de sabah kalktım, dedim bir Eskişehir'e hemen gezeyim. Size de Eskişehir'i anlatayım. ChatGPT'ye de yazdım. Size bilgi vermek adına ChatGPT'ye yazdım. Dedim Old City ile alakalı bana bilgi ver. 1980'de UNESCO Dünya Mirasına burası dediğim gibi. El Centro Bilmem ne history. Ah, bak buraya da şehrin kroki bakışını şey yapmışlar, çizmişler. Hemen şöyle bir görelim. Taşın üstünde neler yazıyor okuyamasak da. Şöyle bir anıt yapmışlar. İnsanlar da böyle bunun önüne gelip fotoğraf falan çekiliyor. Bu arada etrafta sadece çoluk çocuk yok. Yaşlılar falan da var. Böyle bir gezi kafilesi var yani. Bak böyle öğrencileri buraya dizmişler. Herkes burada selamünaleyküm Old City'ye geldik yapıyor. Yapıları görüyorsunuz. Hepsi rengarenk. Burası dediğim gibi komple restore edilmiş ve dünya mirasına alınmış. Hemen bir şey daha söyleyeceğim. Yine bunlar kendi fikrim, kendi özgür hür iradem. Burası benim kanalım. O yüzden istediğimi söyleyebilirim. Arkadaşlar burada mesela şu olayları görüyoruz. Hani UNESCO geliyor buraya, dünya mirasını alıyor vesaire ya. Hiç Ali İzzetbegoviç'in şeyini okudunuz mu? Mektubunu bilmiyorum. Mektubunu okuyanlar lütfen yorumlara yazsın. Yani bilmiyorum ya. Biraz da haksızlık var abi. Bu çok bariz bir haksızlık var ya. Tamam burada eyvallah. Burada da bir katliam olmuş. Burada da haksızlıklar yaşanmış ve bunları korumak adına tüm dünya bir seferber olup hadi buraya UNESCO tarihi işleyelim, işte herkes bilsin vesaire, buraya öğrenciler getirelim. Bak 50 tane burada çocuk var. Hepsi işte tarihini öğreniyor. Doğrusuyla yanlışıyla bir şeyler öğreniyor. Yani bir Srebrenica diye bir yer var ya. Hani bilmiyorum kaçınız biliyorsunuz. Polonya dediğinde, bir Nazi Almanyası dediğinde az çok bir şeylere vakıfız ama daha Türkiye'nin komşusu dibi olan, neredeyse komşusu olan, dibinde yaşanan, Yugoslavya'da yaşanan o soykırımı kimse konuşmuyor. Yani sadece Türk diye, sadece Müslüman diye, bırak sadece Türk diye değil, ırkı değil, diniyle alakalı bir kısım bu. Yani şu anda Balkanlarda Müslüman olarak adlandırılan bir insan, zenci de olsa ona Türk derler mesela. Böyle bir yapı var. Yani orada kadın, çoluk çocuk katlediliyor. Şimdi oraya da bir gezi yaparsam eğer gösteririm size köyü. Duvarların içeri, hala duvarlar delik. Hala bir şey kaldırılmamış. Hala köylerde insan yok. Ve kimse bilmiyor bunu. Kimsenin haberi yok yani. Şöyle baksana, adam burada biz bir şey yaşadık deyip ve küllerimizden doğduk deyip burada bak rengarenk yapmış, bir şeyler yapmış burayı. Hani insanlara burayı göstermiş. Bir çaba içerisine girmiş. Ama bizde bunu yapacak ne güç var ne artık bilmiyorum tarihimize mi sahip çıkmıyoruz. Unutturuluyor mu? Unutturulmaya mı çalışılıyor? Burada çuvaldızı biraz kendimize batırmamız lazım. Yani bu dış güçler falan değil yani. Biz bilmiyoruz abi. Biz cahil bir millet. Bunu kabul etmemiz lazım ve buna kabul edip bununla yaşamamamız gerekiyor. Yani bunu biraz okuyup anlamamız gerekiyor. O yüzden okumayanınız varsa gidin Ali İzzetbegoviç'in Türk'ün oğlu unutma diye başladığı mektubu gidin okuyun. Şu an aklıma geldi, söylemiş oldum. Burada devlet binaları var. Sol tarafına devlet binalarını yerleştirmiş. Şöyle bir de köprüyle ayırmış. Yani şu köprüden geçtiğin an zart diye Eskişehir'in içine giriyorsun. Sol Yenişehir, sağ Eskişehir. Montu buraya bıraktık var ya bak, olay yaşayacağız ha. Bütün öğrenciler buraya geldi, montunu bırakıyor. Niyet ettik, niyet eyledik müze gezmeye. Burada şehrin yapısını gösteriyor. Müze de bu arada böyle baya güzel değil mi duvarları falan? Mahzen gibi.
Evet, orijinal halini bu duvarların böyle bırakmışlar buraya. 92'den günümüze 2013'e kadar kaç erkek, kaç işçi onları yazmışlar buraya. Kaçı, yüzde kaçı hangi dine mensup, buraya da onları, en altına da onları yazmışlar. 2011'de Hristiyan sayısı %75, resmen Yahudi yok. 1931 %30'u Yahudi. %30, 30, yani halkın %30'unu katletmişler gibi bir durum var burada. Bizi nasıl resmetmişler acaba? Biz yokuz. Evet, en altında gösteriyor. Bizi hiç konu yapmamışlar bu arada yani. Müslüman yok. Adamların konusu değiliz. Burada şehrin maketlerini yapmışlar. Bu nedir abi? Bir gösterir misin?
Abi en önemlisi bu. Bu Rusların inşa ettiği şehrin merkezinde olan şey zaten. Rus.
Ruslar mı inşa etmiş bunu?
Aynen.
Nedir bu?
Abi bir gün tekrar gelebiliriz mesajı. Aynısı bu arada Rusya'da da var. Binanın tamamen aynısı.
Burayı Ruslar da mı girmiş abi?
Aynen.
Bir Almanlar girmiş, bir Ruslar girmiş, öyle mi?
Aynen. O yüzden çok zaten eziyet çekmişler.
Burada şeyler var mı, o gaz odaları, maz odalarını gösteriyorlar mı acaba? Eski şehrin içinde falan. Burada müze inanılmaz sessiz. Çok sessiz olduğu için çok da konuşamıyorum yani. Gelip biri uyarmasın diye. Böyle her yere şehrin maketlerini yapmışlar. Buraya da birkaç tane çanak çömlek. Yani eğer British Museum'u falan gezdiyseniz bu müze British Museum'da bir tuvalet kadar falan. Yani çok küçük bir müze yapmışlar. Burada da Chopin abimizin masası var herhalde. Şurada arkada gördüklerinizde onun gölgesi. Şimdi bu neymiş abi? Buradaki abla falan çalışıyor hep. Biz de çalışalım. Hello. Hello. Bu abla şeyden mi, görevli mi acaba? I saw you translated it in your language, so I just wanted to ask.
Yeah.
No, that side. Where are you from, by the way? Maybe she knows. Şimdi burada ne anlatmak istediğini aslında şarkıda, müzikte, musikisinde ne anlatmak istediğini bizlere vermek istemiş sanatçı. Chopin is the father of the piano blade. Chopin diyor, piyano şeylerinin, tuşlarının diyor babasıdır diyor burada. He wrote four compositions among important works. Arabasını diyor Sun Otomotiv'den alırdı diyor. Şöyle gördüğünüz trafik de şuradaki ışıktan kaynaklanıyor. Buradaki ışıklar çok kısa sürüyor. Her ışıkta, her yeşilde 3 kişi falan geçiyor. O yüzden hepsi böyle bekliyor. Bu da buranın tek turuncu Panamera'sı mı? Yani turuncu Panamera da ilk defa görüyorum hayatımda. E-hibriti böyle yazmışlar kenarına falan. Hafif yeşillik eklemişler. Güzel duruyor araba. Dur şöyle bir de arkasını göstereyim.
Arkadan da böyle.
Yeni Aston Martin Vanquish.
Vanquish yeni kasa görüyorum şu an. Hayatımda ilk defa bu kadar yakın gördüm. Aston Martin Varşova.
Zaten burada showroom var. Zaten Aston Martin'in aracı. Kendi aracı.
Ha, şu sağa çek bakayım, ben şunu gideyim bir konuşayım şununla bir. İçine bir bakalım.
Solda galiba.
Bir abiye selamünaleyküm yapacağız şimdi. Bakalım nasıl olacak. Şöyle gösterelim. Aston Martin yeni kasa V12. Arka farları falan da bayağı güzel olmuş arabanın. Evet, içi de böyle yenilenmiş. Şöyle size de göstermiş olalım. Bowers and Wilkins kullanıyor. Thank you. Bu arada abimiz muhtemelen çalışan bir tane ablayı burada kaldırmış, almış gibi bir yapı hissettim ben. Aston Martin çalışanı gibi duruyordu. O yüzden de rahat davrandım. Arkadaşlar Bristol Cafe'ye geldik. Burası buranın en eski kafesinden biriymiş. Hatta çalışanların da üzerinde giydiği elbiselere bakarsak, üniformalara bakarsak ve ambiyansa da bakarsak bu yapıyı tutmaya çalışıyorlar. Kahvesi güzeldi. Birazdan kahvaltımız falan gelecek. Göktuğ Bey sağ olsun beni gezdiren arkadaşımız ve onun eşi. Yemeğimiz geldi. Az önce bana bundan gelmişti bir tane. Sonra içinden ufak bir saç çıkınca hemen geri verdim. Sonra dedim ki ben bu siparişi zaten beğenmemiştim. Bana bunu değiştirin dedim. Göktuğ'un aldığı şeyden aldım. Hoş duruyor. Klasik Türk davranışı vardır yani böyle abi sen misafirsin ödeme falan. Onu yapmayın arkadaşlar. Kabul etmem.
Tamam o zaman hadi kalkalım.
<laughs> Kalkabilirsin, ben burada kahvaltımı edeceğim.
<laughs> Hadi kalkalım. Hadi gidelim.
<laughs> Arkadaşlar böyle buranın lüks yerlerinde biraz gezeyim dedim. Ne var ne yok diye. Ondan sonracığıma güzel kaliteli yerleri var. AP butiği yokmuş. Onun dışında Rolex ve Patek butiği var. Az önce şu arkamda geçen abiyle mesela konuştuk. İçeri girdim, Patek sordum. Tabii ki yok dediler. Birkaç tane komplikasyon gösterdiler ama Nautilus modellerinde. Yani hayatta dediler veremeyiz. Doğal olarak. Bu arada bu yeni çıktı. Şey oluyor bunun adı. Cubitus. Nautilus'un Cubitus'u. Şurada da bir Rolex butiğine girdim. Bu arada size küçük bir taktik vereyim. Eğer Avrupa'daysanız ve tuvalet ihtiyacınız varsa böyle güzel butiklere gelebilirsiniz. Mesela Hermes'in tuvaleti acayip temiz. Avrupa'da da temiz tuvalet bulmak zor. Sokakta kaldın. Ondan sonra tuvaletin var. Git Hermes'e biraz böyle bir şeyler bak. Böyle bir görüntü yap. Ondan sonra ya tuvalet var mı burada diye sor. Önce yok diyebilirler. Biraz ısrar edersen seni böyle güzel tuvalete getirirler. Kapı bile deri lan, çok güzel. Lüksünü de görmüş olduk. Herhalde burada başka mağaza yok böyle. Biraz böyle Rolex sinyali, Patek sinyali.
Birkaç.
Ondan sonra bak şurada bir de Hermes var. Hermes'te de yani diğer Avrupa ülkelerine nazaran burada biraz daha saat ve Bu çıkartmadıkları bazı terlik merlik ürünlerini görmek mümkün. Ama burada şu an mesela içeride çekim yapamayacağım. O yüzden şimdi kapatıp içeri bir dalacağım, ondan sonra şehre gideceğiz. Polonya'da böyle sağlı sollu bubble tea'ciler var. Maçacılar var. İşte Vietnam mutfağı var. Böyle çok fazla tutuyor. Bir de böyle bakery'ler var. Polonya'nın neyi meşhurdu? Bunların domuz yağlı kendi donutları varmış. Sokakları hala temiz. Hala bir pislik göremedim. Genel anlamda ben bu şehri biraz sevdim ya. Arkadaşlar umarım keyifli bir vlog olmuştur. Artık vlogu burada noktalıyorum. Çünkü akşam bir yemeğe davetliyim. Bir iş yemeği olacak. İş yemeğinde de şimdi telefonda veya herhangi bir kamerayı da kaldır indir yapmak istemiyorum. Şimdi güzel vakit geçirdik. Yemeğimizi yedik. Gideceğimiz lokasyon adı neydi? Paros. Paros'a gidiyorum. Salihçiğim de oralara işte benim beğen vesaire butonları koyabilir. Siz de oralara artık tıklarsınız. İyi seyirler ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.